Merhabalar arkadaşlar. İşçi havuz problemleriyle karşınızdayız. Problemlerin en zevklisi mi diyeyim, en karışığı mı diyeyim artık size nasıl geliyorsa ama işçi havuzlar kolaydır arkadaşlar. Yani e, farklı farklı cümlelerle aynı şeyleri ifade ediyorlar. Bunu size göstereceğim de ilerleyen zamanlarda diyerek hemen sorularımıza kısaca şöyle kısa kolay sorularla başlayalım. Emrah bir işin, kendisi ben oluyorum, üç bölü dördünü on iki günde bitirebildiğine göre bu işin tamamını kaç günde bitirebilir? Aslında bunlar da çok e, düşünmenize gerek yok. dört parça iş varmış. üç parçasını on iki günde yapıyormuş. Yani üç parçasını on iki günde yapıyorsa bir parçasını kaç günde yapar? on iki bölü üç günde, yani dört günde mi yapar? E, işin tamamı kaç parçaydı? dört parçaydı. dört çarpı dörtten on altı günde bitirebilir Emrah bu işi diyerek hemen bakalım. Ömer bir işin bir bölü on ikisini beş günde bitirebildiğine göre aynı işin. Şimdi işin tamamına bir bakalım. bir bölü on ikisini on ikide birini beş günde yapıyorsa, bir parçasını beş günde yapıyorsa işin tamamı on iki parça mı? on iki çarpı beşten işin tamamını normalde altmış günde bitirebilir bu Ömer. Diyor ki işin beşte üçünü diyor. beşe bölelim, üç ile çarpalım, kaç günde olacağını bulalım diyor. Şimdi tamamı altmış günde ise üç bölü beşi ne olacak? üç bölü beş ile çarpacağız. Çat çat burası on iki, on iki çarpı üçten otuz altı günde ise beşte üçünü bitirebilir. Mesut bir işin tamamını A günde, aynı işin üçte birini üç A eksi sekiz günde bitirebildiğine göre A değeri kaçtır? Aynı işin üçte birini diyor. Şimdi işin tamamını A günde yapacak. üçte birini A bölü üç günde ya da üçte biri kadar zamanda bitirmeyecek mi? O yüzden öyle düşünelim. Şimdi üçte birini üç A eksi sekiz günde yapıyorsa üçte birini, üç parçanın bir tanesinin tamamını bunun üç katı zamanda yapar. Doğru mudur? E, işin tamamını A günde yapamıyor muydu? Zamanlar eşit. Buradan dağıtırsam ne gelecek? dokuz A eksi yirmi dört eşittir A'ymış. Bunu buraya aldım. sekiz A eşittir yirmi dörtten A eşittir üç olarak bulduk. A değeri kaçtır diyor. Aha da bulduk. üç. Gelelim. Hakan bir işi yirmi dört günde bitirebiliyor. Buna göre Hakan çalışma hızını üç katına çıkarırsa, dikkat, üç katına çıkarırsa, üç katı kadar arttırırsa da diyebilir. Bu kelime oyunlarına lütfen dikkat edelim. Çalışma hızını üç katına çıkarırsa aynı işi kaç günde bitirebilir? Şimdi hız dedi. Ben hızdan çözmeyi çok severim. Bakın şimdi Hakan yirmi dört. Hakan'ın hızına V diyelim. Hakan yirmi dört günde bitirecek mi bu işi? yirmi dört çarpı V'den V hızla çalışsın bir günde. yirmi dört günde yirmi dört V olarak işi bitirdi. Bu işin tamamıdır. Doğru mu? Diyor ki buna göre Hakan çalışma hızını üç katına çıkarırsa, Hakan'ın hızı V idi, üç katına çıkardım, üç V olsun. Aynı işi kaç günde? T günde bitirir. Hangi işten bahsediyor? yirmi dört V'lik işten bahsediyor. V'ler sadeleşir. üç T yirmi dört ise T ne olur? sekiz olur. Demek ki Hakan üç katına çıkarırsa sekiz günde bitirebilirmiş bu işin tamamını. Diyerek Hakan'a başarılar dileyerek yeni sorumuza geçiyoruz. Oya bir işi tek başına on iki günde, Barış ise aynı işi tek başına altı günde bitirebiliyor. Buna göre ikisi birlikte bu işi kaç günde bitirebilir? Şimdi arkadaşlar bunların iki türlü çözümü vardır. Ee, bunu bir T'li formülü var, zamandan gidilen formülü var, bir e, hızdan gidilen formülü var. Ben dilerseniz ikisini de göstermek istiyorum. Siz hangisini tercih ederseniz onu kullanın. Şimdi Oya on iki günde yapıyorsa bu işin tamamını bu şekilde yazıyorum. bir bölü on iki şekilde yazıyorum. Ne oldu? Bir günde on ikide birini yapar o zaman. Barış ise tek başına altı günde yapabiliyorsa bir günde bir bölü altısını yapar. İkisi birlikte, ikisi bir bölü on iki çalışıyor. bir bölü altı çalışıyor. İkisi birlikte T günde işin tamamını kaç günde mi bitirir diyor. İşin tamamını bir bölü birini kaç günde bitirir diye bu şekilde denklemle yapabiliriz. Şurayı iki ile genişletirsem bir bölü on iki artı iki bölü on iki çarpı t eşittir birmiş. Şurası üç bölü on iki çarpı t eşittir bir olur. Şunlar sadeleşir, dört olur. T bölü dört eşittir bir ise t eşittir dört gelir. İkisi birlikte demek ki dört günde bu işi bitirebilirmiş. Bu zamandan çözümü. Hızdan çözümüne gelelim. Oya var, Barış var. Bu on iki günde yapıyor, bu ise altı günde yapıyor. Aynı işten bahsediyor. Bu on iki günde, bu altı günde. İkisinin ortak katını düşünüyorum. İşin tamamına değer vereceğim. Bu on iki günde yapıyor, bu altı günde. İkisinin ortak katı on iki var mıdır en küçük ortak katı? on iki. O zaman işin tamamına biz on iki V diyelim. on iki günde bitirebiliyorsa günde demek ki V çalışıyor. V, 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 V çalıştı, on iki günde işi bitirdi. Bu altı günde bitiriyor on iki V'lik işi. O zaman bu da demek ki iki V, iki V çalışıyor, altı günde on iki V'lik işi bitiriyor. Diyor ki ikisi birlikte diyor. V bu çalışıyor günde. iki V bu çalışıyor. İkisi birlikte üç V çalışırlar. T gün çalışsınlar ki on iki V'lik iş bitsin. V'ler giderse T'yi buradan dört olarak yine buluruz. Zaman, hız. İstediğin çözümü yap. Bana doğru cevabı ver yeter diyerek bu soruyu geçiyorum. Kerem bir işin bir bölü üçünü on günde. Semih aynı işin iki bölü beşini altı günde bitiriyor. Buna göre ikisi birlikte aynı işin bir bölü ikisini kaç günde bitirir? Ne yapalım? Bunu hızdan mı çözelim, zamandan mı çözelim?
Zamandan çözelim. Hadi bunu zamandan çözelim. Bir sonrakini hızdan bir öyle bir böyle yapalım. İki yöntemi de bilin. Hangisini sıcak, kendini sıcak hissediyorsan onunla çözümlerini yaparsın. Kerem bir işin bir bölü üçünü on günde yapıyormuş. O zaman bu Kerem işin üçte birini on gündeyse tamamını otuz günde mi bitirir? üç katı. otuz günde. Semih aynı işin iki bölü beşini altı, altı günde. Semih. beş parçanın iki parçasını altı gündeymiş. Bir parçasını üç günde. Tamamını yani beş parçasını on beş günde bitirir. İkisinin de işi tamamını ne kadar günde yaptığını bulduk. Bu otuz günde, bu on beş günde. İkisi birlikte diyor. Bu bir bölü otuzla çalışıyor günde. Bu bir bölü on beşle çalışıyor. İkisi birlikte t günde işin bir tamamını demiyor. Bir de birini demiyor. Ne diyor? Yarısını bitirsin diyor. Hemen şuradan genişletme yaparız. iki buradan bir buradan gelecek. üç bölü otuz çarpı t eşittir bir bölü iki. Şurası ne yapar? bir bölü on t eşittir bir bölü iki ise buradan tık tık sadeleştirmeler, içler dışlar t eşittir beş olarak bulunur. İkisi birlikte aynı işi beş günde bir bölü ikisini yapmış olarak bulurlar diyerek diğer sorumuza geçelim. Burak ve Emre bir işi birlikte dört saatte bitirebiliyor. Burak aynı işi tek başına Emre'nin tek başına bitirebildiğinden altı saat erken bitiriyor. Burak işi tek başına kaç saatte bitiriyor? Bir Burak var, bir de Emre, Emre var. İkisi dört saatte yapıyorlarmış. Çok güzel. Burak aynı işi tek başına, Emre'nin tek başına bitirebildiğinden altı saat erken bitiriyor. He. Şimdi Burak ilk sürede bitiriyorsa, altı saat erkense demek ki Emre x artı altı sürede bitiriyor. Burak bundan altı saat erken. İkisi birlikte işin tamamını dört saatte mi bitiriyor? E bir bölü x günde. Emre ise bir bölü x artı altı günde. İkisi birlikte dört günde işin tamamını e, dört günde değil dört saatte düzeltiyorum. Zaman saat almışız. İşin dört saatte tamamını bitiriyorlar. Şu dördü ben buradan hop şuraya alabilirim. Şimdi burada gördüğünüz gibi e, ikinci dereceden denklem gelecek. Burayı ne yapacağız? X artı altı ile çarpacağız. Burayı x ile çarpacağız. Yukarısı x artı altı artı x bölü. Çarparsak paydaları eşitlersek x kare artı altı x gelecek. bir bölü dörde eşitmiş. Şuradan hemen şuraya geçelim. Şurası ne yaptı? iki x artı altı bölü x kare artı altı x eşittir bir bölü dört. Tekrar bir içler dışlar yapalım. sekiz x artı yirmi dört eşittir x kare artı altı x. Her birini karşıya atarsak x kare altı x'ten sekiz x çıkınca eksi iki x olacak. yirmi dörtte karşıya eksi yirmi dört eşittir sıfır şeklinde ikinci dereceden bir denklem bulacağız. Hadi kökleri bulalım. Çarpımları eksi yirmi dört, toplamları eksi. Eksi altıya dört dersek çarptık eksi yirmi dört, topladık eksi iki yaşasın. O zaman x'e x, x ya altıdır, x ya eksi dörttür. Bunları çarpanla ayırmada görmüştük kökleri nasıl bulacağımızı. Şimdi Burak bu işi tek başına kaç saatte bitirebilir? X saatte mi bitiriyordu? altı saat, eksi dört saat. Eksi dört saat olamayacağı için Burak bu işi tek başına altı saatte bitirir diyerek bu dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.